Merhaba arkadaşlar, yeni bir Ninja Chicken bölümüne hoş geldiniz. Daha küçük istiyorsunuz, beğenerek aşağıdan bunu sağlayabilirsiniz. Videoları beğenmeyi unutmayın. Evet. 10. bölümü yapayım. Onda yumurta hiç yapmamışım. O yüzden her bölümde bir yumurta yapmak zorundayım. Bir dakika, ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, çok özür dilerim. Evet arkadaşlar. Level
Yusuf ne diyorsun Yusuf?
dayı lütfen. Arkadaşlar bu bölümde çok gümüş veriyor. Keşke 16. bölümde de öyle gümüş verse. Biliyorsunuz biz 8. bölümü geçtik. 8. bölümü geçemiyorduk daha doğrusu. Artık palamut bu bölümde palamut vermiyor arkadaşlar. Bu bölümde sadece koşmamız lazım ve sadece gümüş veriyor bu bölümde. Şu bu gümüş bölüm. Evet, yumurta yaptık. Niye sayılmadı, yumurta yaptık ama. Bir dakika ya. Arkadaşlar bir dakika, ama sayılmadı ki yumurta yaptığımız. Hayır, yumurta yaptık biz. Niye sayılmadı? Oha, 20 jeton kazanmışız. 11. bölümü biz yapmıştık arkadaşlar. O yüzden hemen öleceğim. Öleceğim dedim de gidiyorum. Ninja. Ninja. Arkadaşlar ben en iyisi size kaçıncı bölümü? 9. bölümü göstereyim. 9. bölümü yapmamıştık. Evet. 2 yumurta 50 palamut istiyor. Aslında öncekisine göre acayip kolay da alamadık. Ne oldu? Ne oldu ne ya? Ne oldu ki orada? Ben göremedim çünkü ya ekrana bakan. Arkadaşlar şu reklamlara bir girmesi bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeniden deniyoruz bölümü. Bu bölüm geçilmez değil. Yani %100 geçilebilir bir bölüm. Yani geçilmeyeni bulursak yani olmaz yani. Bu bölüm geçilebilir. Evet, yumurta yumurta yap yumurta. Zaten önceki bölümde yaptığımız yumurtaları nedense saymadı bölüm. Bölümde bir hata olabilir ama bu oyunda bir hata olamaz. Yani bu oyunda bence bu oyunda tek hata var, o da kim sizce? Kim sizce? Evet, bu ninja. Bu ninja'da bir hata var.
Ya hiç şey çıkmıyor, yumurta yapmaya da çıkmıyor. Nerede ya, hiç yumurta yapmaya da çıkmıyor arkadaşlar. O kadar çok palamut topladık ki 100'e ulaştı yani palamutumuz. Ya bulamadım ben ya. 100'den fazla oldu palamutumuz. Hala aha oldu. Oh yeah. Geçtik. Ya bilerek yaptığım şeyi var ya. Uf, tamam arkadaşlar ya. Buraya şımarmadan geçmeye çalışacağım. Geçmeye çalıştım değil hatta. Şu reklamlar bir olmasa. Evet arkadaşlar. Şimdi bilerek geçmemezlik yapmayacağım. Geçeceğim. Üzgünüm yani. Üzgünüm. 2 saat şimdi bu bölümü yapmak zorunda kalacağım. Daha demin şımardığım için bölümü yapamadım. Evet, gidiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bu arada videoları beğenmeyi unutmayın. Bir tane daha bir şey diyeceğim. Paramanya'dan bahsedeceğim. Paramanya internet olmadığı için Paramanya yükleyemiyorum. O yüzden bir iki ay sonra yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.